Her herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün zombi oynuyoruz arkadaşlar. Ama bugün bir değişiklik yaptım. O da bugün yanımda Fatma Derin var. Duru kankam yerine kardeşim Fatma Derin var. Evet, hoş geldin Fatma.
Hoş bulduk.
Hadi geçelim ablacığım. Oo. Em, bindin. Evet, tam önümde. Sen, evet arkadaşlar, bu videonun devamı için aşağıdan bu videonun devamını çekmemizi istiyorsanız üç like istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Şey ve arkadaşlar <coughs> Fatma ile veya Duru Kanki Tom'la hangi oyunları çekmemizi istediğinizi bu videoya yorumlara yazın lütfen. Evet. Daha yirmi bir saniye var. Ben bir keseyim burayı. <laughs> Evet arkadaşlar. Bayağı bir bekledik.
Evet.
Sizi sonra <laughs> başlattık. Tu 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 yu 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 yum. Mu nu yu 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 tum. Ama no yapun. İyice kafayı yerim ya. Ya bunların konuşmalarından nefret ediyorum. Bla bla bla. Bakalım yan yana mıyız?
Hayır.
Hayır. Ben nerede oturuyorum? Gördünüz mü benim nerede oturduğumu?
Sanırım. Aa, benim yanımdasın.
Aa, senin yanında mıyım?
Evet de e, yanlış görmediğime göre benim yanımdasın.
Bence seninki bug'lı oldu. Ben senin yanında değilim.
Çabuk aramaya başla.
Oha, madalya buldum.
Nasıl o?
Bak burada Fatma.
Oo.
Ama alamıyorum. O süs süs ablacım süsmüş. Onu nasıl alacağım? Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şöyle. Aç aç.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Ece ablamın,
iki bin abone yapalım lütfen.
evet, hatta yüz bin olsun istiyorum.
Abart. Ama bir milyonda plaket geleceğine umarak lütfen. Mm-mm, sınıfa atla, sınıfa atla, sınıfa git. Gittiğince çok macera yaşıyoruz.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Adam aldık bir. Hayır sen aldın. Ama dört tane almışsın ya.
Ben sınıfa git diyor. Püh Allah'ım. Ben vallahi birkaç saniye sonra gideceğim. Şunları karıştırmam lazım benim.
Ee?
Vallahi dayanamıyorum. Şunu da alayım.
Aa sen benim önümdesin Ece abla.
He tamam. Geliyorum bir saniye. Hadi bir tane daha bir şey. Herhalde sınıftan kaçtım diye e, şey.
Bak benim önümdesin.
Oturmam lazım Allah. Hocam geç kaldığım için <laughs> özür dilerim.
Arkadaşlar. Hmm. Size bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle ablacığım.
Herkes kendisini aldı mı arkadaşlar?
Eğer bu videoyu on beş tatilde izliyorsanız ki öyle umuyorum. Karnelerinizin nasıl olduğunu yorumlara yazın.
Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse.
Evimize hırsız mı gitti?
<laughs> Her neyse hadi.
Ben de hala iki şey var ya.
Suyunu çıkarmayalım.
Hı hı.
Aha, bunları açabiliyoruz da içi boş çıkacak. Boş, boş.
Aa, bakın.
Boş, hepsi boş ablacığım, boş. <gasps> A artı. Ben A artı aldım bak.
Hı hı.
Aa, ablacığım ben artı, A artı aldım bak.
Evet artı.
Sen ne aldın?
Hiçbir şey. Bu kadar.
Ben A artı aldım. Ama masadan çaldım. <laughs> Öğretmenin masasında kendi notlarımı düzeltirken ben.
Aslında ben onu ben alacaktım onu aslında ama sen kaptığın için alamadım.
Ablacığım sen görmedin bile.
Gördüm. A var dedim burada. A.
Öyle bir şey dedi mi?
Dedim arkadaşlar. Dedim duyduğumu söyle duyduysanız videoya like, at, like atın.
Hayır, yorumlara yazın. Like atınca anlayamıyorum da çok. Sa- A artı aldım. Sadece şurada minik bir çizgim var. O kadar. O da herhalde kırışık kuruşuk olduğunda. Havalandırmayı kimin açtığını öğretmene söyleyelim mi?
Evet söyleyelim.
Sö- söylemeyelim. Söyleyek mi? Söylemeyek, söylemeyek. Vallahi döver bizi. Hocam biz açmadık hocam.
Ben açtım diyor.
Hayır. Ki başka sınıflardan geldi falan diyor herhalde.
Ya anahtarı ben alacağım bu sefer lütfen.
Bu arada anahtar yok. <laughs> Yok, anahtar yok.
Aa, kapı açık, gidek. Ya üf. <gasps> Adamın canı yarım. Adama kıyamadım. Benim bayağı var. Bir adamın önünden çekilir misiniz? Adama can basacağım.
<gasps> Okuldan kaçtık. Hadi hadi. Çabuk dışarıya.
Ee, kantine gidiyor adam. Anahtarı falan mı açacak?
Ece abla sürprizi bozdun.
Ee, ben e, şey e, bununla mı açacağım? Roketle mi açacağım? Açılmıyor ki. Biri açsın ne olur.
Arkadaşlar kandil.
Herkesin canı full. Tamam.
Benim canım kaç?
Senin canın da full bak.
Bakayım.
Bak senin canın da full. Ya kirpicik açsana kapıyı. Kirpicikte anahtar. Aç. Aç. Açsana.
Arkadaşlar çok tatlı.
Bu arada o Robux'lu.
Evet.
Ben onu yaparım. <laughs> Ben onu alırım. Evet arkadaşlar, küçük bir hata oldu da aynı yerden devam ediyoruz.
Evet.
Nereye gideceğiz şimdi?
Kirpicik açmamış kapıyı.
<laughs>
Kirpicik açsana kapıyı. Seni takip edeceğim.
<laughs> Dur, hangi sınıfa gitmek istersin?
Seni takip ediyorum.
Tarih. Tarihte çok güzel şey oluyor.
Hı hı. Ama söylemeyeceğiz. Çünkü sürpriz.
Sürpriz.
Adımızı göklere yazdırdık.
Tam tamam. <laughs> Tamamını getirmez.
Hadi sınıfa koşalım.
Sınıfa git. yirmi saniyen var. Allah, koş. Koş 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 koş. Hop girdim vallahi. Hop oturdum vallahi. Oh rahatım vallahi. Sanırım e, bilim bilim sanırım bir fen fen yerine bilim dersinde şey vardı. Anahtar.
Gene sürprizi kaçırdın ya.
Ama ama fen değil. Şu an bilimdeyiz biz.
Evet.
O yüzden sıkıntı. Aa, otuz dakika. Bismillahirrahmanirrahim. O ses neydi? A- arkadaşlar.
O ne lan?
Oh, oha. Oha, orada bir şey var.
Ne?
Arkadaşlar.
Zombiye benziyor.
Zombiye benziyor. Ne zamandan ne zamandan beri salgın vardı bizde?
Arkadaşlar.
Oh my God. Zaten oyunun adı zombi, Allah Allah.
Arkadaşlar sürprizimiz buydu.
Sürpriz yani birkaç son. Ya geliyor mu la?
Geliyor. Gelecek. <gasps>
Oo! Elektrik gitti, Allah seni.
Arkadaşlar.
Hii, geliyor geliyor. Saklan çabuk saklan.
Ne haber? Şş, bakın arkadaşlar. Senden korkan senin gibi olsun ya Rabbim. Hazır mısın?
Senden hiç kimse korkmuyor.
Selam. Aa, gidiyor ya. Küfür mü etti? Bana mı öyle geldi? <laughs> O oh, Samet en son o. Öğretmeni yiyorlar. Kaç kaç kaç. Fatma üst kata gizli yere git. Gizli yere, gizli yer. Ablacığım çık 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 çık. Çık ablacığım. Oo, bu sefer çıkmışsın ablacığım. Şimdi kutuları karıştıracağız. Hazırlan Fatma.
Hı hı.
Benim yanımda hazırlanma. A, bakın artı alt. Ne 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 ne. Öğretmen hala orada can çekişiyor ama bizim kaçmamız. Hayır, kapı kapandı. Oh no. Belongs is suppressed. Bunlar ne diyor ya? It's like zombie and don't ext.
Kutular açılmıyor.
Okuyamadım. <laughs> İngilizcem sıfırdır.
Arkadaşlar iyi ki kaçabilmişim arkadaşlar. En son duvarın arkasına sıkışmıştım, kurtuldum.
İçinde bir şey yok. İçinde bir şey yok.
Bir şey buldum.
İçinde bir şey yok. İçinde hiçbir şey yok. Ne buldun ablacığım? O, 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 o ne? Vida. Hayır, onu bulmuşlar. Kapı açıldı, gel. Ablacığım gel. Ablacığım hayır. Oradaki kapı, çabuk gel. Işınlamaz vallahi. Işın. Buradan düşeceğiz. Hazır, zıpla burada. Ih, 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 ih. Roketi buraya mı koyacağız? Ih. Ih. Artı ödevini mi buraya koyacağız? Oh, müdür. Hey, look and take. Uh, look it. Uh, I want is nine of the <laughs> Anlamıyorum. Sıfır I Q. Sen bu but and <laughs>
Arkadaşlar buraya zombi giremez değil mi?
Vallahi ben bu oyunu oynadım. <laughs> Ama burada takıldım ben. Ne dediğini anlamadım. Aa, kapı açılmış.
Ece abla müdürü takip et.
Müdür? Müdür nerede? Heh, müdür?
<gasps> Donat buldum.
Ay ablacığım donat. <gasps> Bu arada şimdi müdürü yiyecekler. <laughs> Ya müdürden uzak dur.
Kaç kaç kaç.
Hayır ablacığım gel bak, savaşıyor müdür. Yaparsın müdür. Yaparsın müdür. O hakikaten yaptı la. Müdür ama yaralandın.
Bir şey olmaz müdüre.
<laughs> Bir şey olmaz.
Bizim
Hii, ama enfeksiyon kapmış. Bu da zombi olacak. Ananı.
Aa, şurada. Aa, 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 aa. Kapı.
Kapı. Arkadaşlar biz buraya kadar hiç gelememiştik.
Ya. Bizim gittiğimiz kapıya nasıl gideceğiz? Şimdi düştüğümüz kapıya gitmemiz lazım.
Keşke markette kalsaydık.
Markete de basarlardı.
Ha, ama cam kapı bildiğin cam. Yani kırarlar. Ama bir şey diyeceğim. O haberler.
Perfect. Kemestoy.
Haber. Zombiler bütün dünyayı ele geçirmek üzere. Belediye e, one stand e, bu zombilere bir çözüm bulmalı. Atıyorum kafadan şu an. Belediye başkanımızın en sonki konuşmasında belediye başkanımızın da zombi olduğu düşünülüyor. E, eğer bu zombilere ele, zombiler benim ailemi öldürdü mü? Zombiler herkese ele öldürüyor. Şu an kafadan atıyorum. <laughs> Ablacığım o başkasının.
Olsun bindim. Kaçın kaçın kaçın.
Find and spell. Ya İngilizcem olsaydı. Şu noob adamı takip ediyorum ben.
Ben de.
Ben noob adamı takip. Aa buradan. Oha ben burayı yapamamıştım. Sopa alacağım, sopa sopa. Aa bunu aldım. Neyse. Oha benim bayağı şeyim olmuş. <laughs>
Sopa aldım ben. Bir de şundan alsam ne olacak diye. Süpürge alacağım.
Bu arada bir tane alabiliyorsun. Sen de sopayla kullanmışsın hakkını. Aa dört saat sonra Allah. Bulacaklar bizi. dört saattir buradayız. Ne yapacağız? Drama, drama queen.
Ya biz de şuraya çıkalım.
Bence biz de çıkalım çünkü zombiler her an basabilir. Allah çıkamadım. Heh.
Acaba ben nasıl çıkacağım?
Zıpla! Allah Allah. Zıplamayı bilmiyor musun?
Heh.
Çıktın işte. Ah. Tetikte bekle ablacığım. <laughs> Benim o sırada gülüşüm. Biri göz... Hayır! Ablacığım, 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 ablacığım. Öleceğim diye korkuyorum sonra o kadar ki what is diyor.
Der zombi belge. Kapımı aç. Oh hayır. Saldırın, saldır, saldır. Ablacığım sen saldırma. Sen çok kötüsün bu oyunda. Ablacığım kaç, sana taktı. Sana taktı. Sana taktı. Sana taktı. Ablacığıma kim takmış? Bir zombi mi? O gebermiştir, tamam mı? İşte bu. İşte bu. Müdürü öldürdüysek biz kimleri öldürmeyi? <laughs>
Altı çöktüm resmen.
Ablacığım senin canın çok çok az. <gasps> Oy. Ablacığım sana can basacağım, canın çok az. Ama bir dahaki sefer sen bana bas, tamam mı? Ablacığım gel bana yaklaş. Ablacığım. Al.
Lütfen basacağım.
Al. Bastım, canım full. Hadi polisle gideceğiz. Ama arkadaşlar sürprizi bozuyorum ama polis de ölecek. Ölmeyecek de zombi olacak.
Arkadaşlar iyi ki sonuna kadar varmışım. Ya kaybetseydim ölseydim en baştan başlayacaklar arkadaşlar.
Evet. Hadi gelin. Aa, çörek adamı takip edecekmişiz, pardon. Çörek adam buradaki kim? Ee, radyo zırt pırt. Aa, burada anahtar var, çaldım. Anahtarı çaldım.
Kırmızı anahtarımı çaldım.
Evet.
Cam basıyorum herkese.
Hayır canım biter.
Tamam. Şu an şöyle
Adam şu doktora vurduğuna göre bir bildiği var. Dur, yemek almak için kafeye gitmek mi? Öğle yemeğin salonuna git.
kafeye gitmek.
Ee, salonuna git.
Acaba kafede bizi bulamazlar.
Açız.
Ben basamadım.
Ben de basamadım, boş ver. Hocam bununla ne yapıyoruz hocam? Sizin göbeğinize sokup sizi mi gebertiyoruz? Ay benim sorum. Aa, kapı açıldı. Koş koş. Ah, smash. Smash. Ne ya? Smash. Oh no! Kantinci, kantinci. Sakın yere düşme. Canın gider. Adama can basacağım.
Adam yere düştü. Hii.
Kantinciyle savaşacağız. Ben bu rantı biliyorum. Ben bu rantı biliyorum.
Hadi abla sen savaşır mısın?
Ablacığım ölürsün yani. Ka
Musa da adam gitti.
Sakın gösterdiği yere gitme. Of.
Sakın gösterdiği yere gitme, tamam mı ablacığım?
Hı hı. Adamın arkasında olabilir.
Ablacığım şu an güvendeyiz. Sakın gitme. O kırmızı gösterdiği yerlere sakın gitme. Eğer bize göster... Allah, orada yol açılacak, ona gideceksin, tamam mı? Sopanı hazırla. Oo, lazerlerden atlama. Canım bayağı git. <gasps> Can bas can.
Ben de öldüm.
Arkadaşlar bizim iki tane canımız yok muydu?
Ben de öldüm.
Lobiye döndü kan Ay kanka ne alaka? Duru'ya alışmışım. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Devamını <laughs> gösteremediğimizden çok üzgünüm. Robux'umuz olsa Robux'umuz olsaydı yüzde yüz devamını çekerdik. Ben ölmemiştim bir keresinde ama üzgünüm, size bu kadar çekebildim. Ablacığım gel yanıma. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, dediğim gibi hedefimiz iki bin abone. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.